Ya bir uçağa bindik gelene kadar. Nasıl gülüyorlar, nasıl gülüyorlar kadınlar. Erkek de gülse ayıp da bu. İnsanların içinde gülüyorlar. Ya inemedik Urfa'ya. Şimdi, sis var. Hiç benim başıma böyle bir şey gelmedi. İlk geldi bu kadar senede uçağa biniyoruz. Duruyor, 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 duruyor. Dönüyor, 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 yok. 5 dakika dedi, 15 dakika oldu. Ondan sonra dedi, bizim <laughs> hanım da korkuyor. Kadıncağız korkar yani. Ben de korkmuyorum. Numaraları yapıyorum ama <laughs> ben de korkuyorum yani şimdi. Ayağın yerde değil kardeşim, ayağın yerde değil. Havadasın yani. Biraz tarlaları görür, sis açılıyor. Bakıyorum toprak görünüyor diyorum, neyse. Ama toprak görünse ne olur? Cesedin kolay bulunur yani. Başka türlü efendim denizde daha zor yani. Yani toprak görünüyor. Hakikaten de ama inemiyor. Ondan sonra 10 dakikada bir şey demiyor. Millete ineceğiz diye bekliyor. Ya bir şey de. Onda demiyor. 10 dakika sonra dedi ki ben de zannettim gidiyoruz Antep'e diyecek. Dedi ki işte paralel geçiş yapıyoruz. Bilmem ne yapıyoruz. İşte inemiyoruz şu anda. Tabi dua edin de inelim diyecek hali de yok. Pilotlarda da böyle bir şuur da çoğunda da yok yani. Hadi iyi inişler diyor. Ulan inemiyorsun ki ne iyi inişler yani. İyi inişler diyeceğine Allah selamet versin de. İşte efendim dua edelim arkadaşlar de falan.